F A A A. Efendim buyur abi.
Sen dün bize hastanede küfür eden değil misin?
Hayır abi, yanlış anlama, ben küfür etmedim ben.
Ya ya aynı outfit. Niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum?
Hayır abi, ben gittim. Abi ben gittim uyudum diyeyim, ben tatildeydim, gelemedim.
Ya yalan söyleme oğlum.
Abi öyle bir şey varsa oros.
Ya yalan söyleme.
Abi öyle bir şey varsa en adi orospu çocuğuyum.
Ya bak hayır, varsa ki ben sana söylüyorum yani. Niye bir durduk yere söyleyeyim ben sana bunu? Mantıklı biraz o.
A- Abi ben sana şöyle diyeyim sevgili abicim. Abicim ben e, bu milletin e, P D'sini, Purchase, Purchase Ranger'ını, aynen hepsinin abi, hepsinin hepsinin bak.
Bi- Biliyorum biliyorum. Vergisini ödeyen adamsın. Şeysin olsun.
Hepsi abi, hepsi dahi. Hepsinin ta var ya ellerinden öperim abi, o kadar kral adamlar yani.
Yani dünkü o hareketlerinden dolayı ben seni şu an istesem tutuklarım da tutuklamayacağım. Ya
Ya, ya abi ben abi yapmadım, sen ya başka biriyle karıştırıyorsun herhalde.
peki ya. Şefim gidelim izninizle.
Yani abi senin şeklini yerler yani, haberin olsun abi.
Hı hı.
Adamın dibisin.
Şefim.
Senin şefini var ya abi.
Hı
Krallar gibi, vallahi krallar gibi uğurlayacağız inşallah.
hı. Hı.
Yani hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Güle güle.
Ayık olun ha. Tamam mı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Dikkat edin ya. Dikkat edin diyorum abi.
Ne diyorsun sen? Neyi, neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Bak ya abi kötü bir şey demiyorum.
Neyi ima?
Abi diyorum orospu çocuğum ki.
Bak karşında salak yok bak. Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Abi yemin ederim kötü bir şey demek istemedim.
Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Dedim ki dikkat edin abi. Abi dikkat edin dedim vallahi.
Oğlum neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Abi vallahi dikkat edin dedim.
Neyi ima etmeye?
Abi dikkat edin dedim. Abi vallahi dikkat edin dedim.
Lan bak soruma cevap ver.
Abi abi özür dilerim.
Soruma neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Abi kötü. Abi yemin ederim dikkat.
Neyi?
Abi dinle.
Bak sus.
Dikkat edin hani dikkat etmeniz anlamında.
Bak sabahtan beri yok bu pidin ellerine cart curt bak. Neyi ima?
Abi ben kötü bir şey mi?
Kimsin oğlum sen?
Canım abi ben kötü. Abicim ben kötü bir şey demedim bak.
Kimsin sen? Kim sen polis memuruyla nasıl konuşuyorsun bak?
Ben şef şefi.
Nasıl bak ayık olma kimsin sen?
Abi ben kötü bir şey demedim. Canım abim bir şey demedim diyorum.
Adın ne senin?
Abi ayık. Dinle bir dinle bir sakin ol.
Ya senin amacını bilmiyor muyum sanıyorsun ben?
Abi benim amacım bak ben şeyim abi, ben normal okul bir okulda kantinde <laughs> çalışıyorum ben abi.
Hmm,
Bak Allah aşkına abi yapma, gözünü yağını seveyim.
hmm.
Ben
Cihangir.
Dinliyorum şef.
ayık olun şu anlamda, dikkat etmeniz anlamında çok illegal var şimdi.
Bayım, bayım bir dakika.
Efendim hanımefendi.
Susar mısınız? Arkanızı dönün bana.
Ya bak şu an seni var ya f-
Tamam döndüm.
Susun.
sana felon yazmamam için bir sebep yok yani.
Dönün arkanızı bayım.
Nasıl yani?
Arkanızı dönün bayım. Çok basit bir şey söylüyorum. Bana arkanızı dönün.
Tamam. Döndüm. Teşekkürler.
Evet, iyi günler bayım. Lütfen söylemlerinize dikkat edin.
İyi günler.
Cihangir hadi.
Tamamdır. Görüşürüz. P D abi, a, pardon, Poor Stranger.